Kolay gelsin.
Teşekkürler.
İki tane kahve alabilir miyiz? Biri badem sütlü olacak.
İkisi de badem sütlü olsun.
Tabii ki.
Benim için kendi zevklerini değiştirmene gerek yoktu. Nasıl seviyorsan öyle iç.
Değiştirmiyorum ki. İkisini de sevemez miyim?
Sen gene de kendi zevklerinden vazgeçme. Yoksa aynı bana benzeyen biriyle beraber olmak zorunda kalırdım.
Ne o? İşi Demir Erendil gözünü mü korkuttu?
Mutlu sonla bitmezdi. Yani sen sürekli benim imkansız olduğumu söylüyorsun ya.
Hı.
İki tane imkansız. Nasıl olacak?
Bence çok iyi anlaşırdınız. Böyle sabah 5'te kalkıp bahçede kata yapardınız. Sonra yeşil içeceklerinizi sıkıp gözleriniz içine bakıp böyle yudumlayarak içerdiniz. Meyvelerinizi çatal bıçakla yerdiniz. Tek renk bir evde oturup sürekli iş konuşurdunuz.
Sürekli iş mi konuşuyorum ben?
Konuşmuyorsun. Şanslısın ki karşında ben varım.
Bak o doğru. Çok şanslıyım. Acaba bu şansım böyle devam eder mi? Ne dersin?
Ya.
Kahveleriniz.
Teşekkürler. Şöyle vereyim.
Teşekkürler.
Şunu da alabilir miyim?
Tabii.
Al bakalım.
Ya.
Sakın bana benzeme, olur mu? Sen böyle çok güzelsin. Çok renkli. Tatlı. Sıcak. Masum. Gidelim mi artık? Ofise geç kalmayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.